Merhaba arkadaşlar, gölge boyumuzun testleriyle devam ediyoruz. 3 tane testimiz var. Burayı bitirdikten sonra gölge boyuyla ilgili hiçbir problemimiz kalmayacak. Birinci sorumuz, aşağıdaki tarihlerden hangisinde yengeç dönencesine dik konumlandırılan bir cismin öğle vakti gölgesi asla oluşmaz diye soruyor bize. Evet, yengeç dönencesine 21 Haziran tarihinde güneş ışınları öğle vakti tam olarak dik geldiği için cevabımız A şıkkı. İkinci soruya geldiğimizde bir cismin gün içerisinde, hemen çizdim. Gün içerisinde diyor. İlk videoya gidiyoruz. Günlük ve yıllık hareket farklıydı, unutmuyoruz. Oluşan gölge boylarına ait görseller verilmiştir. Güneş ışığının yeryüzüyle yaptığı açıyı soruyor bize. Hemen bilgilerimizi tazeleyelim. En kısa olduğunda aslında en büyük açıyla geliyordu. Büyük açı da neydi? Dik veya dike yakın açılardı. O zaman birincide mesela büyük açıları seçtik. Hemen büyük açılara baktığımda bu şıkları kontrol ediyorum. En büyük açımız bir de var mı? Var. Sonrasında en bir de neyden gidelim? Büyükten gidelim. Gölge boyu en büyük olduğunda ise burada aslında en küçük, yani en dar açıyla gelmesi gerekiyor. Baktığımızda da 15 derece ile B şıkkında en dar açıyla geliyor. Hemen diğerini teyitleyelim. 2'nin gölge boyu 3'ten daha fazla olduğu için bakın açısının daha küçük olduğunu görebiliyoruz. Evet, test 3'ün 3. sorusuyla devam ediyorum. Yere dik konumlandırılan uzunluğu 50 santim olan bir cismin gölge boyu öğle vaktinde harflendirilmiş konumlarda ölçülmektedir. Hangisinde gölge boyu demiş en kısa olur? Şimdi L'de yengeç dönencesi olduğu için 21 Haziran, M'de Oğlak dönencesi olduğu için 21 Aralık, N'de ise 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde dik geldiğini tekrardan hatırlayalım. K'ya zaten gölge boyu hiçbir zaman burada sıfırlanmıyor. Çünkü buraya güneş ışınlarının hiç dik gelmediğini biliyoruz. Şimdi baktığımızda M noktasının 21 Aralık'ta olduğunu gözlemlediğimize göre cevabımız D'dir. Evet, dördüncü soruya geldiğimizde Temmuz-Ağustos ayları kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaktaymış. Buna göre bu aylarda yere dik konumlandırılan çubuğu gölge boyu nasıl değişir? Şimdi küçük bir tüyo vereceğim size. Eğer mevsimsel değişikliklerden istiyorsak nereye doğru, yani hangi mevsime doğru gittiğimizi anlamamız bizim aslında cevabı bulmamızı kolaylaştırıyor.
Temmuz, Ağustos, sonra ne var? Eylül, Ekim. Yani giderek sonbahar, hatta kışa doğru gidiyoruz. Güneş ışınları daha eğik açılarla gelmeye devam edeceği için bu süreçte Temmuz'dan Ağustos'a giderken gölge boyumuzun ne yapmasını bekliyoruz? Artmasını bekliyoruz. O yüzden sürekli artar diyoruz. Bu Temmuz ve Ağustos olmak üzere 2 ayda. Beşinci soruya geldiğimizde 4 farklı tarih verilmiş ve gölge boylarının santim cinsinden grafiği bize verilmiş. 21 Mart, 21 Haziran, 23 Eylül, 21 Aralık tarihlerinde öğle vakti yere dik konumlandırılan bir cismin gölge boyu ölçülmüş. Bu ölçüm sonuçları da tabloya kaydedilmiş. Buna göre demiş, grafik incelendiğinde çubuğun konumlandırıldığı bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi diyoruz ki güney yarımkürede bulunmaktadır. 21 Haziran'da eğer kuzeyde olsaydı yaz yaşanırdı ve gölge boyununsa en kısa olduğunu biz gözlemlerdik. Ama en uzun olması bize gölgenin güney yarımkürede, cismin güney yarımkürede olduğunu ne yapar? Belirtebilir. 21 Haziran tarihinden itibaren öğle vakti güneş ışınlarının yeryüzüyle yaptığı açı artar demiş. Açı artarsa ne oluyordu? Hemen yapalım. Açı artıyor. Yani dike yakın geliyor, değil mi? 21 Aralık'a doğru gittiğimizde güneş ışınları daha dik geldiğinde aslında gölge boyunun daha kısa olduğunu biliyor muyuz? Ve grafikte de kısaldığını gözlemlediğimiz için bu şıkkımız da doğru. Güneş ışınları 21 Aralık tarihinde eğer güney yarımküredeyse, şu anda biz burada yaz mevsimi yaşıyoruz. Öğle vakti diğer tarihlere göre daha eğik değil, yaz mevsiminde daha dik açıyla geldiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle cevabımız C şıkkıdır. 6'ya geldiğimizde 21 Aralık tarihinde KLM şehirlerine düşen güneş ışınlarının gelme arasındaki açı L büyüktür M büyüktür K'ymış. Açı büyüdükçe daha dik ya da dike yakın gelir ve böylelikle gölge boyunun daha kısa olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum size. Buna demiş konumlar nasıl olabilir? Evet, baktığımda gelme açıları 21 Aralık tarihinde ise burada kış yaşıyorum. Kış yaşıyorsam K'nın gelme açısı aslında en küçüktür. Çünkü L'de yaz yaşanıyordur A şıkkında ve burada güneş ışınları daha büyük açılarla geldiği için L'nin K'dan daha büyük açıyla geldiğini gözlemleyebiliyoruz. M de arada olduğu için ekvator ve civarında olabilir. Cevabımız A'dır. Evet, test 4'e geçiyoruz. Gölge boyuyla tekrardan devam ediyorum.
Bir araştırmacı KLM ülkelerinde özdeş cisimleri dik bir şekilde konumlandırmış. Haziran ve Aralık arasında da ölçüm sonuçlarını bize vermiş. Evet, KLM ülkelerine baktığımda ilk önce bir grafikten ne yapacağız? Bize verilen sonuçlara göre acaba mevsim nasıl ilerlemiş? Tekrar bilgilerimizi teyitliyorum. Eğer yaz mevsiminde ise güneş ışınları dik ya da dike yakın gelir. Bu da büyük açılarla gelmesine neden olur. Bu da gölge boyunun küçük olması anlamına geliyordu. Eğer kış mevsimi yaşanıyorsa güneş ışınları daha eğik gelir. Bu daha küçük açılarla gelmesine neden oluyordu. Açı küçüldükçe de daha büyük gölge boyunun oluştuğunu söyleyebiliriz. Şimdi K'da 70 santimle başlayıp 17 ile bitmiş. Yani gölge küçüldüğüne göre güneş ışınları daha dik gelmiş. Ama normalde aralığa doğru ne yapmasını bekliyoruz? Daha kuzeyde olsaydı eğik gelmesini beklerdik. O zaman bunun güney yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. L'de ise Haziran'da 17 santimken Aralık'ta 70 santime çıkmış. Sanki bu bizim ülkemizle bağlantılı değil mi? Bizim ülkemiz kuzey yarımkürede olduğuna göre demek ki L şehri de kuzey yarımküredeki gölge boyu uzamış. Yani ışınlar daha eğik gelmiş. M'ye geldiğimizde bakıyorum ki gölge boyunun uzunluğu değişmemiş. Demek ki bu ekvator gibi dik ya da dike yakın gelebilecek bir noktada olduğu ibaresini kullanabiliriz. Hangisi tabloyla ilgili yanlıştır diye bize soruyor. K küresi kuzey yarımkürede, L ülkesi ise güney yarımkürededir. Hemen bakın teyitliyorum. Doğru mu? Yanlış. Yani aslında şıklara inmeden soruyu yukarıda yorumlarsanız çok daha rahat edebilirsiniz. Tabii ki diğer şıkları okumaya devam ediyorum. L ülkesi M ülkesinin kuzeyinde yer alır. Evet, çünkü kuzey yarımkürede dedik. Güneş ışınları M'ye yıl boyunca dik ya da dike yakın gelir demiş. Zaten bu yorumu biz başta yapmıştık. K ülkesinde Haziran ayından itibaren güney yarımkürede olduğu için Haziran bizim için kış. Kıştan nereye gideceğiz? İlkbahara doğru gideceğiz. Yeryüzüyle yaptığı açı artmaya başlar. Doğru, çünkü havalar ısındıkça daha büyük açılarla gelir. Cevabımız A olmuştur. 2'ye geldiğimizde K, L ve M şeklinde 3 tane bize nokta verilmiş ve 21 Nisan tarihlerinde bunların konumlarıyla ilgili bir çubuk dikilmiş. L'ye, K'ya ve M'ye ve burada çok önemli gölge boylarının eşit olduğu gözlemlenmiş. Şimdi gölge boyları eşitse, ki normalde bu imkansız, demek ki soruda dediği gibi çubuklar farklı uzunlukta. Bakın buraya dikkat edin. İyi okuma her şeydir.
O zaman şuradan gideceğiz. Eğer 21 Nisan'daysak yukarıda ilkbahar yani kuzeyde, güneyde ise sonbahar mevsimini yaşıyoruz. Şimdi M'den gidelim. Çünkü 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeçe dik gelirken ekvatora da 21 Mart tarihinde dik gelecek. Bu iki tarihten farklı bir tarih. Yani 21 Nisan olduğuna göre aslında daha belirtili bir şey var. Aşağıda sonbahar mevsimi yaşanıyor ve M noktasındaki normalde gölge boyunun en uzun olmasını bekliyorum. Ama gölge boyu en uzun değilmiş. Diğerlerine göre eşitmiş. O zaman şöyle bir şeydeyiz. Eğer bizim burada gölge boyumuzun eşit olması, yani en uzunken eşit olması lazımsa demek ki buraya en kısa çubuk dikilmiştir. Yani M'nin en kısa olduğunu söyleyebilirim. L ve K'ya baktığımda aslında güneşin konumunu tam bilmemekle birlikte kuzey yarımkürede yani yengeç dönencesi üzerindeki çubuk daha uzunsa gölge boyunun diğerlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani L büyüktür, K büyüktür, M çubuklarını dikersek burada önemli unutmayın. Asıl şıkkı nereden gittim? Daha belirleyici, güçlü bir ifadeyle cevabım nereye gitti? C'ye gitti. Evet, üçüncü soruma geliyorum. Bir cismin yıl içerisinde oluşan gölge boyuyla ilgili değişimler verilmiştir. Hemen grafiğe bakaraktan gölge boyuyla ilgili aslında yorum yapabiliyorum. Gölge boyum daha kısaysa neydi? Sıcak mevsimler oluşuyordu ki sıfırlanmamış. Demek ki yengeç ekvator ya da oğlak dönencesi üzerinde olan bir noktadan bahsetmiyorum. Bu aralıkta da olan bir noktadan bahsetmiyorum. Bir önceki videoda gölge boyunun bu tarihlerde sıfırlandığını söylemiştik bu yerlerde. Hiç sıfırlanmıyorsa nerededir demiştik? Yengeçin üstünde ya da oğlağın altında olduğunu söylemiştik. Eğer 21 Aralık'ta en küçük yere iniyorsa o zaman normalde kış yaşanıyor. Gölge boyunun daha uzun olmasını bekliyorum. Ama kısaysa demek ki 21 Aralık'ta burası yaz mevsimindedir. Hemen bu bana neyi veriyor? Uyuyan tarihler değilse demek ki güney yarımkürede olduğunu söylüyor. Buna göre demiş hangisi doğrudur? Yengeç dönencesinde mi? Hayır. 21 Aralık'tan 21 Haziran'a doğru. Hemen şöyle yapıyorum. Yani aslında nereden nereye gidiyoruz? Yazdan kışa göre. Mevsimleri belirlersek her şeyin daha kolaylaşabileceğini söylemiştik. Güneş ışınlarının açısının artacağını söylüyor. Ama kışa doğru giderken açının küçüleceğini biliyorum.
Güneş ışınlarının bu cismin bulunduğu bölgeye düşme açısı 21 Aralık'ta en büyüktür. Hemen teyitliyorum. Açım büyükse dik ya da dike geliyordur. Böylelikle gölge boyunun daha kısa olduğunu grafik de bana teyitliyor mu? Evet. Yalnız 3, yani A şıkkım doğru şıktır. Dördüncüye geldiğimde çubuğun normal boyu 60 santimken 21 Aralık, 3 Nisan, 5 Nisan ve 10 Eylül tarihlerinde çubuğun gölge boyuyla ilgili bana ölçüm değerlerini vermiş. Buradan yola çıkarak hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Okul bahçesi dünya üzerinde Oğlak dönencesi ile ekvator arasında bir yerde bulunduğunu söylüyor. Şimdi sıfırlandığı tarihler benim için çok önemli. 3 Nisan ve 10 Eylül. Bu tarihlere baktığımda ki 21 Aralık'ta normalden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki bu adam kuzey yarım kürede diyoruz. Böylelikle Oğlak ve ekvator değil, yengeç ve ekvator arasında olduğunu konuşabiliriz. 21 Aralık 21 Mart tarihleri arasında burada kış mevsimi yaşanır. 21 Aralık ve Mart, Aralık, Ocak, Şubat kış mevsimine ait olduğu için doğru. Bu şehire güneş ışınları öğle vakti yılda 2 defa dik düşüyor. Bunu da nereden anlıyorum? 2 kere gölge boyunun sıfırlanması, güneş ışınlarının da 2 kere dik düştüğü anlamına geliyor. Cevabım C. Evet, gölge boyuyla ilgili son testime geçiyorum. Yine bir kavrama testi, biraz daha bilgilerimizi güncel tutabileceğimiz bir test. Birinci soruyla test 5'te başlıyorum. Aşağıda dünya modeli üzerinde sarı ile boyalı bölünme hangisine dik konumlandırılan çubuğun öğle vaktinde gölge boyu hiçbir zaman sıfır olmaz. Artık bu bilgiyi bildiğinizi düşünüyorum. Yengeçin üstü yani kutup dairelerine kadar ve oğlak dönencesinin altı. Yine güney kutbuna kadar hiçbir şekilde ne yapmıyordu? Cevabımız Ceyhan'daki gibi dik düşmüyordu. İkinci sorumuza geldiğimizde gece gündüz süreleriyle ilgili vermiş. Şimdi gece gündüz süreleri bizim için önemli. Gece süresi daha uzunsa orada kış yaşanırken gündüz süresi daha uzunsa yaz yaşanır. Ki günlük hayattan hemen bunu böyle, zaten bunu ayrıntılı anlatacağım da size, hemen teyitleyebiliriz değil mi? Kışları çok çabuk karanlık oluyor ama yazın saat 8'e 9'a kadar havanın aydınlık olduğunu gözlemleyebiliyoruz. 12 saat gece gündüz varsa burası da ekvator bölgesindedir. Burayı da daha ilerleyen dönemlerde çok daha rahat açacağım size. 21 Aralık tarihinde bana verildiğine göre. Şimdi 21 Aralık tarihinde kuzeyde biz ne yaşıyoruz? Kış mevsimini yaşıyorsak o zaman burada L noktası nerede bulunmaktadır? Kuzey yarım kürede bulunmaktadır. Gölge boyuna baktığımızda Kıştaysa güneş ışınları oraya daha eğik gelmekte ve gölge boyunun daha uzun olduğunu söyleyebiliriz. O zaman K'nin kış yaşandığı için gölge boyunun en uzun, L'nin ise yaz yaşandığı için gölge boyunun en kısa olduğu tarihe gittiğimde buna uyumlu şıkkımız sadece A şıkkıdır. Evet, bu şekli zaten konuşmuştuk konu anlatımımızda da. 21 Aralık tarihinde çubukların bulunduğu merkezle ilgili demiş. Güneş ışınlarının geliş açısı hangisinde daha büyüktür? 21 Haziran tarihinde öğle vakti 50 santim uzunlukta 4 tane özdeş tahta çubuk verilmiş bize ve gölge uzunlukları bu şekilde verilmiş. 21 Haziran tarihinde 50 santimse demek ki bir noktasına nasıl geliyor? Dik geliyor. Burada da 70 santim, 30 santim ve 45'e baktığımızda gölge boyunun en uzun olduğu yer neresi? O da burası. Şimdi o zaman 21 Aralık'ta da demiş ki geliş açısı diğerlerinden daha büyüktür. Yani geliş açısının daha büyük olabilmesi aslında güney yarımkürede bulunması anlamına geliyor. Ve güney yarımkürede bulunması aslında orana 21 Aralık'ta dik gelmesi anlamına geliyor. Ondan dolayı güney yarımkürede özellikle Oğlak dönencesinde 21 Aralık tarihinde güneş ışınları dik geldiği için gölge boyu oluşmaz. Cevabımız da A şıkkı olur.